Yani fren kuvvetinde bir problem yok. Fren yaptığınız zaman.
I think the girls with their nails done now.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Otolimit'e hoş geldiniz. Canlarım, ciğerlerim, benim organik takipçilerim. Bugün arkadaşlar farklı bir piyasa arabasıyla daha beraberiz. Dacia Sandero ile beraberiz arkadaşlar. Sandero kanalda yok. Ben de çok eski olan modellerinden bir tanesini kullanmıştım. Yenisini ilk defa kullanıyorum. Sandero hakkında bayağı konuşacağız. Güzel güzel dolaşacağız arkadaşlar. Ama öncesinde şunu söyleyeyim. Bu araba hani boş Sandero'lardan değil. Bunlarda Comfort ve Prestige diye iki tane paket oluyor arkadaşlar. Bu Prestige paket. Bu pakette işte neler olduğundan da iyi kötü birazcık bahsederiz. Arabada bu arada anahtarsız çalıştırma var. Start stop tuşumuz mevcut. Anahtarımız da bu şekilde yine Renault'lardaki gibi arkadaşlar kart şeklinde bir anahtarımız var. Evet arkadaşlar, bir yola çıkalım bakalım. Yolda Dacia'mızdan bahsedelim. Prestige pakette neler var? Dacia kullanırken nasıl hissettiriyor? Bunlardan bahsedelim. Geri görüş kameramız da varmış. O da güzel. Aramıza yeni gelen arkadaşlar, seveceğinizi düşünüyorum arkadaşlar kanalı. Bu tarzda bir sürü video var. Uzun yol vlogları da var. Abone olarak aramıza katılabilirsiniz. Tek şartımız organik olmak. Kanaldakiler bilir arkadaşlar. Organikseniz eğer aramıza katılabilirsiniz. Çıkalım şimdi yavaştan. Evet, yola çıktık arkadaşlar. 3 silindirli motorumuzun alttan böyle gırıl gırıl sesi geliyor. Karakteristik 3 silindirli sesi var arabada. Motor demişken arkadaşlar hızlı bir şekilde ben size Dacia'yı anlatayım önce. Anlattıktan sonra da bana sürüş hissiyatı olarak nasıl hissettirdiğinden bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu araba Dacia'nın dolusu. Yani Sandero'nun dolusu. Bunların bir de Stepway'leri var biliyorsunuz. Stepway bundan birazcık daha yüksek. İşte çamurluklarında dodikler var. Önünde arkasında bazen koruma demirli olanları var. Ve yerden biraz daha bu arabaya göre yüksek. Yani hafif arazi şartlarında, arazi demeyelim de ona, böyle ana yol değil de biraz daha bozuk yollarda daha rahat, daha kontrollü bir şekilde kullanabilin diye, o alanlarda daha işlevsel olsun diye ya da yerden birazcık daha yüksek olsun diye tasarlanmış bir araba Stepway. Genellikle Stepway tercih ediliyor. Sandero çok fazla Stepway kadar tutulmuyor.
Bir frenlerine bakalım biraz. Arkamız serbest. Şöyle söyleyeyim. Fren yaparken biraz böyle bir arkası öne gelmek istedi arabanın. Yani ben onu hissettim. Ağırlık dengesinden mi artık 1160 kilo falan şu anda bu araba. Neyse devam edelim. Sürüş dinamiklerini vesaire zaten şimdi tecrübe ettikçe ben sizlere aktarmaya çalışacağım. Yani Stepway'den farkları daha alçak oluşu falan. Biraz daha alçak oluşu ve daha kassız bir görünüme sahip oluşu. Bu arada ben bu arabanın tasarımını gerçekten beğeniyorum. Yani dışarıdan bence bu sınıfta tasarım anlamında bir eksi yok. Güzel gözüküyor. İşte arkadaki stopları böyle LED değil ama işte böyle LED'imsi bir görüntü vermişler. Ön farlarımız LED bu arada. Prestige pakette ön farlar da LED geliyor. Bence güzel gözüküyor araba dışarıdan. Özellikle de yani bunun bu araba beyaz ama bunun böyle bir parlament mavi de değil, böyle lacivertimsi bir rengi var. O renkle beraber bence güzel gözüküyor. Yani benim katlanamadığım şey bunların boş paketleri oluyor aslına bakarsanız. Şimdi boş pakette şurada ekran olmuyor arkadaşlar. Medya kontrol sistem diye bir şey yazıyor. Bunu yeni çıkarttılar. Eskiden yoktu böyle bir şey. İşte Taliant'ta da gördük. Burada medya kontrol sistem yazıyor. Oraya telefonunuzu sıkıştırıyorsunuz. Yani bu bence olmaması lazım. Öyle bir şeyin olmaması lazım. Yani tamam diyeceksiniz ki hani fiyatlar çok arttı. İşte markalar biraz daha uygun fiyata çıkarabilmek için bu şekilde yapıyor olabilir. Sıfır araba almak isteyenlere yardımcı olmak amacıyla diye düşünebilirsiniz ama ben öyle düşünmüyorum açıkçası. Yani araba zaten 300 küsür bin lira. Anladın mı? 300 küsür bin lirayı veren ne bileyim bunun opsiyonu ne kadar, 10 bin lira mı? 10 bin lirayı da verir arkadaşlar. Çünkü bu arabanın zaten ekransız hali de iyi para yani baktığınız zaman. Ben o yüzden hani o kadar boş olmasına karşıyım. Yani boşun da bence bir sınırı olmalı. Yani böyle bir en azından bir bazı olmalı. En bazında bile en azından ortada bir medya ekranının olması lazım yani. Ya da multimedya sisteminin olması lazım. Nasıl bu arada bakın sizi sahile getirdim. Bugün farklı bir güzergahtan götürüyorum arkadaşlar sizi. Her zamanki test güzergahımızda değiliz. Şöyle bir deniz havası alalım dedim beraber. Motorumuz 1.0 arkadaşlar. Clio'daki motorun aynısı. 90 beygir 142 Nm torku var. Şanzımanımız da X-Tronic CVT. X-Tronic'i biliyorsunuz zaten. Clio'da da aynısı vardı. Değişken oranlı bir şanzıman bu. Yani vites yok arkadaşlar. Dişli yok arabada. Birinci vites, ikinci vites gibi bir şey yok. Gaza bastığınız zaman sonsuza kadar hızlanacakmış gibi Bağırarak ilerliyor. Benim çok fazla sevmediğim bir şanzıman tipi o bağırmasından dolayı. Ama kullanışlılık anlamında da kullanışlı. Yani şehir içinde de rahat. Ondan sonra duruşlarda, kalkışlarda bir de 1 ve 2. vites gibi böyle bir vitese atma durumu olmadığı için akıtarak gidebiliyor araba. Yani CVT'nin de aslında öyle bir konforlu özelliği var. Böyle performanslı sürmüyorsan arabayı, şehir içinde sürüyorsan vites atış efekti olmadığı için böyle ileri geri olmuyorsun. Konforlu bir şekilde ilerleyebiliyorsun. Ki zaten bu arabada da yani daha çok kullanışlılık ön planda. Kullanışlılık ön planda olduğu için şanzımanın CVT olmasını da pek yadırgamıyorum. Yani sürüş keyfinden ziyade kullanışlı olması önemli bence de. Şimdi bu araba Clio ile aynı motor şanzıman özelliklerine sahip ama katalog verisinde enteresan bir şey var. Yani katalog verisinde Clio arkadaşlar bu arabadan 1 saniye falan 0-100 daha iyi. Yani bunun 13.4 saniye, Clio'nun da 12 küsür saniye 0-100'ü var. Yani neden öyle bir fark var pek anlam veremedim. Kiloları da neredeyse aynı. Bu araba 1100 küsür, yani 1150-1160 kilo arasında bir şey bu araba. Bak şeyin, motorun o 3 silindirli hırıltısını duyabiliyorsunuz değil mi? Yani enteresan bir şekilde Clio ile aralarında öyle bir hızlanma süresi farkı gözüküyor. Yani benim gözümde bu tamamen bir katalogda yazan değer yani. Ben aralarında fark olduğunu pek düşünmüyorum. Gerçekte kaldırsak Clio ile bunu 1.0 X-Tronic ile 1.0 X-Tronic Sandero'yu aralarında bir fark çıkmaz yani. O katalogda öyle yazıyor diye düşünüyorum. Niye öyle olduğunu da inanın bilmiyorum. Belki bir pazarlama tekniği falandır, emin değilim. Direksiyonumuz kuş gibi arkadaşlar. Gayet güzel, böyle sizi yormayacak bir direksiyon var. Yani diyorum ya, daha çok böyle kullanışlılık ön planda bu arabada. Herhangi bir trim sesi yani çok almadım. Ufak tefek böyle bir eğilip bükülmelerde ses geliyor ama o kadar da yani çok da böyle rahatsız edecek kadar değil arkadaşlar. Herhangi bir trim sesi almadım. Bakın buralarda kumaş kullanmışlar arka taraflarda. Şu cam kumandalarının olduğu yerde de kumaş kullanmışlar. Kumaş derken sanki böyle hani eski kanepeler olurdu ya evlerde, babaanne evlerinde. Onların şeyine benziyor. Dokusuna benziyor. Güzel yani. Benim hoşuma gitti. Yani şanzıman CVT ama vites atma efekti koymuşlar arkadaşlar. Yani devir sona geldiği zaman tak bir düşürüyor, devam ediyor. Ama tabii onu böyle keskin bir kulak, bir de otomobile aşina olan birisi anlayabiliyor yani aslında arabanın CVT olduğunu. Tepkilerinden. Çünkü suni böyle, ha bak abi vites atıyorum ha. Bak hani bak vites atıyorum ha, bir şey değil ha falan, sana böyle onu seni kandırmaya çalışıyormuş gibi olduğunu hissedebiliyorsun. Onun haricinde klimamız dijital. Yani bu arabayı alacaksanız arkadaşlar, ben Sandero alacak olsam kesinlikle bu paketi alırdım. Yani böyle alırdım. Çünkü bakın kol dayaması var. Ben zaten kol dayamasız yapamıyorum. Böyle minibüslerdeki gibi bir tane kol dayaması var. Yapamıyorum yani kol dayamasız.
Ya boş olan paketi çok fazla boş. Tabii yalıtım anlamında rüzgar sesi böyle 100 kilometreye yaklaştığınız anda rüzgar sesi böyle hafif hafif gelmeye başlıyor. Çok normal yani arkadaşlar bu sınıfta. Benim zaten Sandero kullanırken eleştireceğim nokta işte ya işte rüzgar sesi geliyor, yok lastik sesi geliyor falan filan. Ben bunları zaten biliyorum yani ve bunu Sandero alacak olan çok kişi de zaten biliyordur. O yüzden bence boş yere bunları eleştirmeye gerek yok. Normal yani bu arabada rüzgar sesinin 100 kilometrede gelmeye başlaması çok normal bir durum. Yalıtımı bu arabanın biraz zayıf. Ben bu arabada eleştirirsem niye eleştiririm biliyor musunuz? Rüzgar sesiydi, yok bilmem neydi falan, onu eleştirmem arkadaşlar. Ben bu arabada eleştirirsem arka frenlerin kampana olmasını eleştiririm. Yani diyorum yani artık bence bazı şeylerden kısılmaması lazım. Yani kampana çok mu kötü? Hayır değil. Yani kampana fren ne oluyor kampana freni? Dezavantajlarından bahsedeyim kampana freni. Şimdi kampana kapalı bir sistem, tamam mı arkadaşlar? Kapalı bir sistem olduğu için geç soğuyor. Yani disk gibi açıkta değil ve geç soğuyor. O yüzden arka arkaya böyle birkaç tane fren yaparsanız ya da çok uzun soluklu bir yokuş iniyorsanız ya da arabanız çok yüklüyse ve frene çok fazla yük biniyorsa kampana biraz fazla ısınıp gücünü kaybedebilir. Ama disk olsa böyle bir problemle karşılaşmazsınız. Fren kuvvetinde herhangi bir problem var mı? Bakalım, bakın yerde ıslak. Yani fren kuvvetinde bir problem yok. Fren yaptığınız zaman araba gayet güzel bir şekilde arabayı durduruyor. Yani fren kuvvetinde bir problem yok. Sadece çok uzun soluklu frende kalırsanız arabanın arkası birazcık öne gelmek istiyor. Ona dikkat edin yani. Böyle çok uzun böyle dibine kadar bastınız. 100'den sıfıra iniyorsunuz mesela. Sıfıra inene kadar biraz böyle bir direksiyonla arabaya hakimiyet kurmaya çalışmanız lazım. Onun haricinde vallahi Sandero dediğim gibi arkadaşlar amaca hizmet eden bir araba ve alınacaksa boş paket değil de işte bu paket alınması lazım bence. Çünkü böyle geldiği zaman en azından sizi böyle şımartacak ya da işte güzel bir araba kullandığınızı hissettiren detaylar oluyor. Şurada eko tuşumuz var. Arabayı işte eko moduna alabiliyorsunuz oradan. Göz anlamında da öyle çok bir göz sıkıntısı yok. Şurada iki tane bardaklığımız var. Önde bir tane telefonu falan ya da cüzdanınızı koyabileceğiniz bir tane göz var. Yani malzeme kalitesi falan bunlardan da bahsetmiyorum arkadaşlar. Konforundan bahsedeyim. Yani araba aslında böyle Clio'yla biraz benzeşiyor arkadaşlar ya. Ya bu arabada yalıtım zayıf ama süspansiyon konforu anlamında yani ne böyle çok yumuşak, yani yatıyor mu? Hani ne böyle çok yatıyor. Çok fazla yatması yok. Ondan sonra pufur pufur mu? Hayır, alakası yok. Pufur pufur da değil. Hafif tatlı gerginliği olan, ondan sonra alttan alttan da böyle sizi rahatsız etmeyen bir süspansiyon dengesi var. Arka süspansiyonlar zaten bunda Torsiyon. Torsiyon ne arkadaşlar? Süspansiyonlar bağımsız değil. Arada bir tane böyle çubuk var. Torsiyon çubuğu. Bakın geri görüş kameramız da var yani ha bu arada. Ve yani Renault Captur'dakiyle aynı kalitede yani hemen hemen öyle söyleyeyim. Ya bu da kalitesiz de. Yani şu ortadaki mesela ayna kendiliğinden kararsa da olabilirmiş. Daha güzel olurdu bence. Yani eğer yani bunu böyle full alıyorsan, prestij paket alıyorsan bu ayna kendiliğinden kararacak abi. En boşunda hiçbir şey koymamayı biliyorlar. Buna da o zaman <laughs> öyle yapsınlar. Bak sinirlendim şimdi. Farlarımız otomatik arkadaşlar. Yağmur sensörümüz de var aynı zamanda. Ya ben arabayı aslında beğendim. Yani koltukları falan da rahat. Ya böyle şey halinde alınabilir. Doluyken alınabilir. Boşuna karşıyım ama bak boşuna eşime dostuma da aldırmam ben bu arabanın boşunu. Yani şurada o medya kontrol sistem yazanı var ya, onu arkadaşlar eşime dostuma da aldırmam. Motor performansını zaten Clio'dan biliyorduk. Bakın yokuş çıkarken de birazcık bastık. Bence fena değil yani. Performans anlamında gideri var. Arkadaşlar Sandero'dan böyleydi. Bu arada bagaj hacmi falan da 400 litre civarında diye hatırlıyorum. Güzel bir bagaj hacmi var. Yani bu arabada sadece ileride belki trim sesleri, çünkü çok fazla böyle plastik plastik olduğu için belki trim seslerinden sıkıntı yaşayabilirsiniz. Onun haricinde kullanılır ama fullü kullanılır. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.